Arkadaşlar hepinize merhabalar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle farklı bir şey deneyeceğiz. Farklı bir şey yapacağız. Malum ülkemizdeki koronadan dolayı hani insanlarla görüşemiyoruz fazla. Sokağa çıkamıyoruz. Yani yabancıların arabasını çekemiyoruz. O yüzden hani biz de dedik ki madem biz dışarıda araba çekemiyoruz, gerçek araba çekemiyoruz. Biz de dedik ki var olan bir şeyi yorumlayalım. Hani bugün Golf 8'i seçtim ben. Yani araba güzel geliyor bana gerçekten.
Ama güzel bir seçiş olmuş. Çok güzel bir araba.
Çok güzel oldu. Golf 7'yi, 7.5'u bunları çok beğeniyordum. Yani 7'ye kadar beğenmiyordum Golf'ü ama 7'den sonra yani Golf bayağı bir evrim geçirdi. Çok güzel oldu.
Aynen. Çok güzel yapmışlar. Özellikle arka taraf yani arkadan görünüşü inanılmaz güzel olmuş. Arabanın sert bir görüntüsü var.
Mükemmel kanka.
Normalde Volkswagen'lerde önden bir sert görüntü vardı. Arkalar daha kesik duruyordu Golf'lerin.
Aynen.
Ama bu seferkinin biraz daha geniş yapmışlar.
Yuvarlamışlar.
Aynen.
Biraz yuvarlamışlar arkayı.
Yuvarlamışlar. Güzel olmuş.
Bu bizim baktığımız galiba büyük ihtimal yani Highline modelidir. Çünkü LED farlı falan.
Aynen. Bunda led farlar falan var.
Kanka ama ben şu difüzörleri sevmiyorum ya.
Ben de aynı şekilde o difüzörleri sevmiyorum çünkü plastik.
Yani plastikten egzoz olmaz yani.
Plastikten egzoz olmaz.
Ya oraya şu kadar da olsa bir egzoz koysan daha güzel olur.
Aynen öyle. Jant modelleri falan da gayet güzel.
Bu güzel jantı.
Keskin duruyor araçta.
Highline modeli bu.
Aynen, gayet güzel duruyor.
Hayalet gösterge var arabada. Yani son modeli. 7.5'ta zaten başladı hayalet gösterge.
Yani arabaya söylenecek aslında çok fazla şey yok. Araba yani
Yani anahtarında bir şey yok. Klasik Golf anahtarı.
anahtarı aynen klasik yapmışlar. Önden duruşunu da biraz daha tombullaştırmışlar. Daha keskinde.
Aynen kanka. Ama şu tamponu ne bileyim böyle boş paket polo gibi durmuyor mu?
Aynen. Highline'la yani eğer bu Highline paketse aynen biraz daha klasik olmuş.
Bir şey gerekirdi yani. Farlarına diyecek bir şey yok tabi. Her zamanki gibi Volkswagen.
Ama şurada bir detay var. Farları ince ledli.
Nokta nokta kanka.
Nokta nokta.
Kayar sinyal var.
Kayar sinyal var aynen.
Volkswagen Highline'da alışık olduğumuz bir şey.
Bu Edition paket galiba.
Edition diyor. Ha tamam hatırladım.
Edition bu Highline yok mu?
Highline yok artık kanka. Highline olmaması lazım artık.
Hmm.
Öyle biliyorum yani.
O zaman bu Edition olarak en üst paket. En üst segmenti Golf'ü galiba.
Aynen büyük ihtimal öyle. Bu büyük ihtimal dizel. Motor biraz büyük.
Evet.
Hayalet gösterge var.
Bayağı iyi o.
Direksiyonu biraz boş geldi. Ha. Biraz da yani o paraya yani değil mi, daha güzeldi yani, daha sportif.
Direksiyonu evet sanki hani önceki Golf'ün biraz daha böyle daha tutucu bir direksiyon vardı yani.
Yani biraz fazla yuvarlak olmuş.
Yani yolda giderken bir tatmin edici direksiyonu vardı.
Keskin hatları yok bu direksiyonun.
Aynen. Aynen öyle.
Bak bu çok iyi.
Aynen navigasyon var.
Yani direksiyon üzerindeki tuşlar bunlar klasik.
Çok iyi yapmışlar ya. Ben çok beğendim. Ama direksiyon çok arka planda kalmış Golf'te.
Yani bu parayı veriyorsun abi, o direksiyonu tutmayacaksın ya.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bir sağlam istiyor insan.
Biraz daha güzel güzel bir şey tutacaksın yani.
Bir güç istiyor yani.
Vitesi değiştirmişler.
Vites kolunu.
Küçücük vites yapmışlar.
Aynen evet.
Onu fark ettim ben de.
Evet.
Bunda koltuk ısıtma falan var bak orada gözüküyor.
Hı hı. Ya VW grubu güzel ya. Ben çok beğeniyorum şahsen. Bir Volkswagen kullanıcısı olarak.
Volkswagen. Sende Polo var.
Aynen bende 1.0 Polo var. Güzel.
Arkada da koltuk ısıtma var.
Koltuk ısıtma arka taraflarda da var.
Arkada
Aynen. Çok güzel yapmışlar.
soğutma da vardı, fark ettin mi?
Evet, evet.
Yani o her arabada olmayan bir şey. Üst donanımlarda olan bir özellik.
Arka taraflar yine her zamanki gibi disk. Kampana değil, Polo'lardaki gibi.
Tabii.
Yani Volkswagen grubuna buradan sesleniyorum. Lütfen arka tekerlekleri lütfen kampana yapmayın.
Senin arkalar kampana mı?
Lütfen. Benim arkalar kampana.
Kanka rezillik ya.
O yüzden aynen rezillik.
Kaç model araba?
2018.
Rezillik abi.
Aynen öyle. Yani 2018 model bu devirde arabanın arka tekerleri kampana.
Valla yani rezillik demeyelim de hani ne kadar şeyden kıssak yarardır.
Evet.
Maliyetten o şey.
Ama hayalet göstergenin yani dijitalliği çok güzel.
Renkleri fark ettin mi?
Renkleri inanılmaz güzel.
Yani klasik, evet klasik renkler yok.
Şurada 3 boyutlu galiba bir
Güzel renkler var yani.
gösterimi var. Evet aynen.
Bu arada arabanın içinde de yani bildiğim kadarıyla 32 tane farklı renk kullanabiliyor musun? Bu 32 tane renk yani
32 tane. Çok güzel. O detay çok güzel. Gerçekten hani bir arabada hani konfordan öte
şimdi 4'e 5'e 6'ya alışkınız da hani 32 biraz abi seçemezsin ki ya.
aynen. Yani sana demiş ki istediğin renkte binebilirsin.
Seçemezsin ki ya 32.
Kırmızı kazak giy, kırmızı renk yap.
Değil mi o?
Aynen öyle.
Öyle yap. Aynen öyle.
Adamlar şekilci yapmışlar.
Abi şu üç boyutlu şeyler güzel yani.
3 boyutlu inanılmaz olmuş hayat gösterge.
Aracın bilgileri. Arabanın kendisini göstermişler. Güzel.
Bu zaten Volkswagen gruplarının çoğunda hep araba göstergesi var ama arabanın iç göstergesi de var orada. Yani normalde arabayı dıştan hep gösteriyor.
Evet. Burada içinde gösteriyor. Senin de var değil mi?
Aynen.
Sende de var.
Bende de var.
Dışını gösteriyor da.
Ama iç göstermiyor aynen.
Bu ışıklar mı acaba?
Işık ayarları olabilir. Azaltma, çoğaltma falan.
He. Gündüz gece yaptı bence. Hani karardı.
Hmm.
Beyaz oldu.
Evet.
Ve arabanın sevdiğim özelliklerinden bir tanesi sesli komut ile her şeyi yönlendirebiliyor musun?
Hmm.
Yani bu tabii Türkiye'ye geldiğinde Türkçe desteği olur mu bilmiyorum. Ama
Yalnız arabada hani Android telefonlarda yapabildiğimiz bu dosya taşıma olayı var ya, o var arabada.
he, doğru. Ben de şimdi fark ettim.
Yani İstediğin tarafı alabiliyorsun. Sana hangi taraf kolay geliyorsa.
O güzel olmuş. Yani hangisi öncelik geliyorsa, kolayına geliyorsa
Evet. Özellikle şu detayı atlamayalım. Volkswagen gruplarının çoğunda ses sistemi yani inanılmaz güzel. Üst düzey.
özellikle Highline paketlerde falan yani
Aynı Highline paketlerde, Golf'lerde de yani çok çok iyi.
gerçekten hani ses sistemi hani ayrıyetten taktırıyorlar ya, yani ona gerek duymuyorsun yani.
Evet. Hiç hiç gerek duymuyorsun. Seni gayet tatmin ediyor yani ses.
Volkswagen'de
Aynen. Hani Volkswagen yine yapmış. Gerçekten yapmış yani, güzel araba.
güzel, ben beğendim.
Seni burada tatmin etmeyen şeyler mesela neler var? Sen bir Volkswagen binicisi olsan yani Golf 8'den ne beklerdin ekstra olarak?
Yani biraz hani dış görünüm olarak tabii spor bir araba.
Hı hı.
Yani direksiyonu tekrar söyleyeceğim. Direksiyonu spor beklerdim. Birinci olarak.
Değil mi?
İkinci olarak tabii bu seçenek vardır tabii de ben mesela koltukları nubuk isterdim, hani yarı nubuk yarı kumaş var ya, yani o güzel spor bir detay.
Önemli bir detay yani. Nubuk. Hı hı. Evet. Araba gayet güzel. Yani Volkswagen yine yapmış diyebiliriz yani.
Gerçekten
Gerçekten yapmış.
ben de beğendim yani. Harbiden güzel olmuş.
Aynen öyle.
Yani arkadaşlar bu serimizi beğendiniz mi acaba? Yani beğendiyseniz veya hangi arabayı çekmemizi, hani tanıtmamızı da demeyelim hatta üstünde konuşmamızı istiyorsanız yorumlarda belirtin veya hani özelden de yazabilirsiniz şu arabayı istiyoruz diye, ama yorumlarda belirtirseniz daha iyi olur.
Aynen öyle ya. Üstünde konuşmamızı. Sizlerden yorumlar bekliyoruz.
Like atmayı unutmayın. Abone olun.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Lütfen. Destek olsunlar değil mi kanka?
Aynen öyle.
Emek harcıyoruz. Oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Para harcıyoruz. Bak dün Numan mesela video için yazılım attırdı.
Evet. Aynen. Hı, aynen öyle.
Ya o videoyu yapmak için tam biraz istiyordu ama ya ikisi yarı yarıya diyelim yani.
Aynen.
Gaza getirdi yani biraz da.
Şu an bu videoyu izleyen arkadaşlar muhtemelen herhalde önceki videomuz yayında olur.
Hatta şu an yayında.
Hatta şu an yayında.
7 dakika olmuş yayınlanalı.
Aynen. Bu videoyu izleyenler lütfen bir önceki videomuzu da izlemeyi unutmasın. Süper bir video oldu.
Yazılım videosu var. Yazılımla ilgili tüm merak ettiklerinizi sorduk. Doktor Eku'da yazılım yaptırdık. O videoyu da şuraya bir yere kartlara bırakıyorum.
Aynen öyle, bir yere koyarız. Aynen.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.